Öğretiyorum.com'dan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ozan Koçak. Android mobil programlama Kotlin derslerimize devam ediyoruz. Şimdiye kadar yaptık, öğrendiklerimizi pratik yapacağımız, pekiştireceğimiz küçük bir hesap makinesi yapacağız. Çok basit bir şey olacak. İki sayıyla işlem yapacağız. Bunun için yeni bir proje oluşturuyoruz. File, New, New Project diyoruz. Empty Activity, Kotlin hesap makinesi diyorum. İsmine Kotlin API 23 kalabilir. Finish dedik. Projemiz açılsın. Evet, projemiz açıldı. Hemen görünüm kısmını halledelim. Resource kısmından Layout, Activity Main XML'e geliyoruz. Burada hemen şöyle açılsın tamamen. Burada hemen göze tıklayıp Show System UI diyoruz. Buradaki Hello World'e ihtiyacımız yok. Silebiliriz bunu. Palette kısmından iki tane sayı girebileceğimiz bir edit text ekleyelim. Şöyle plain text var. Bakın bir de aşağıda number var. Number'ı eklesek daha iyi olur. Çünkü sadece sayı girecek kullanıcı. Şöyle biraz büyütebiliriz. Şöyle kenarlık verelim. Bunun edit text number diyor. Kalabilir. Daha sonra gelip şuradan hintine birinci sayı diyebiliriz. Ya da şöyle sayı giriniz diyelim. Daha sonra bundan iki tane olacağı için bunu direkt olarak kopyaladım ve yapıştırdım. Şu şekilde biraz aşağı kaydırıyorum. Bunu da edit text number bu şekilde oldu. Bunu 2 yapalım. Üsttekini 1 yapalım. Şöyle bir saniye. Burası edit text kalsın şöyle şimdilik. Bunu edit text number 2 yapacağız. Ve şunu da edit text number yapacağız. Edit text number, edit text number 2 olarak ID'lerini verdik. Hintleri sayı giriniz. Şu anlık başka bir şeye gerek yok zaten. Daha sonra işlemleri yaptıracağımız butonları ekliyoruz. Hemen Common'dan gelip şöyle 4 tane buton ekleyeceğiz buraya. Bunun buton topla diyebiliriz ID'sine. Bunun text'ine de gelip şuradan artı işareti koyabiliriz. Daha sonra bunu kopyalıyorum, yapıştırıyorum.
Şu şekilde. Bunun da ID'sini çıkar diyelim. Ve text'ini de eksi yapabiliriz. Daha sonra tekrardan yapıştırdım. Şöyle hatta şu şekilde yapabiliriz. Buna da buton çarp diyorum. Bunun text'ini de yıldız yapalım. Çarpma işlemi olacak. Ve son olarak bölme işlemini de şöyle buraya ekleyelim. Buna da ID'sine böl diyebiliriz. Text'inde yine bölme işareti yaptık. Daha sonra bir de eşittir olacak değil mi? Bunun da ID'sini eşittir diyebiliriz. Bunun da text'ine eşittir diyelim. Şu şekilde. Süper. Hatta hiç buna gerek de yok. Şunu şöyle silelim. Şunları şöyle biraz aşağı kaydıralım. Buraya bir tane text view ekleyelim. Şöyle. Direkt olarak zaten sayıları girip işlemi yaptırdığımızda bu sonucu buraya yazdıracak. Şimdilik sonuç yazabilir burada. Şu şekilde. Biraz da büyütelim bunu. Size kısmından şöyle 34 yaptık. Sonucu burada yazdırsın. Bunların şöyle constraint'lerini ekleyelim. Süper. Peki. Şimdi görünüm kısmı tamam. Geçeceğiz hemen kodlara ama öncesinde bu metotlarımızı da yazmamız gerekiyor değil mi? Artı için şöyle on click gelip topla diyoruz. Eksi için çıkar diyoruz. Çarp ve böl şeklinde fonksiyonlarımızı da yazalım. Gelelim main activity'ye, hemen fonksiyonlarımızı oluşturalım. Fun topla ve view dedik. Süslü parantez. Şöyle alt enter yapıp import ediyoruz. View'u fun çıkar ve view Yine aynı şekilde fun çarp view ve fun böl view fonksiyonlarımızı da oluşturduk. Şimdi henüz bir kod yazmadık ama çalıştırıp bir görebilirsiniz. Şöyle uygulama açılıyor mu açılmıyor mu, görünümü nasıl görünüyor, onun testini yapabiliriz. Evet, uygulamamız açıldı. Herhangi bir problem yok. Bakın sayı giriniz kısımları var. Burada sayı girebiliyoruz. Ama herhangi bir işlem yok şu anda. Tıkladığımızda da herhangi bir şey olmuyor. Zaten kodlarını yazmadık. Şu anda herhangi bir sorun yok. Programımız çalışıyor. Herhangi bir hata almıyoruz. Çökme durumu yok. Şimdi gelelim kodlarına. Burada yapacağımız işlem aslında ne olacak? Girilen değeri alıp bir değişkene atayacak. İkinci girilen sayıyı da değişkene atayacak ve yapacağımız işleme göre bu girilen değerleri tek bir değişkende toplayacak. Şimdi gelelim öncelikle değişkenlerimizi tanımlamaya. Değişkenleri en üstte tanımlayalım ki tekrar tekrar tanımlamak zorunda kalmayalım, değil mi? En üstte tanımladığımızı programın her tarafında kullanabiliyorduk. Gelelim var sayı 1 integer olacak. Şöyle nullable yapalım. Eşittir null diyelim. Tamam. Daha sonra Ctrl D ile bunu kopyaladım ve sayı 2 yapıyorum burayı. Sayı 1 ve sayı 2 şeklinde iki tane integer tanımladık. Bir de sonuç değişkenine ihtiyacımız var. Var sonuç int diyoruz ona da ve eşittir null dedik. Peki gelelim topla fonksiyonun içerisine. Ne yapacağız? Sayı 1 eşittir edit text, değil mi? Bakın edit text number demiştik. Bakın böyle bir şey tanımıyorum ben diyor. Bunun için hemen şöyle bir şey yapıyoruz. Bu normalde hazır gelmesi gerekiyor. Ama maalesef henüz gelmiyor. Herhangi bir bug vesaire olabilir. Bunu Kotlin için otomatik olarak getirmiyor. Bunun için biz şöyle yapıyoruz. Geliyoruz Gradle script'e. Tamam. Build Gradle var burada. Tamam. Bakın, Build Gradle ama modül olanın içerisine geliyoruz. En üstte plugin var. Buraya id Şöyle tek tırnak içerisinde Kotlin tire Android tire extensions diyoruz. Tamam mı? Kotlin Android Extensions diyoruz ve daha sonra sync diyoruz. Bunu yazdığımız takdirde herhangi bir sorun kalmayacaktır. Bu sizde belki videoyu izlerken otomatik de geliyor olabilir. Herhangi bir sorun çıkmıyor olabilir. Yazdığınızda direkt edit text'i görüyor olabilirsiniz. Ama eğer edit text'te benimki gibi hata veriyorsa bunu yazmanız gerekiyor build Gradle içine. Daha sonra gelip tekrardan burada edit text number dediğimizde bakın burada direkt olarak görünüyor. Edit text number, enter dedik. Bu sefer artık görüyor. Nokta text dediğimizde bakın yanında şöyle tekrardan yazayım. Editable yazıyor. Bu editable olduğu zaman metin gibi kullanamıyoruz bunu direkt olarak. Şöyle yapmamız gerekiyor. Nokta toString deyip bunu string'e dönüştürmemiz gerekiyor. Daha sonra bunu da integer, sayısal bir ifadeye dönüştürmemiz gerekiyor. Nokta to int, bakın to int var, to int or null var. Tamam. Biz burada to int dersek içerisi boşsa eğer hata verecektir, değil mi? Yine çökecektir. Burada içi boşsa da çalışsın istiyoruz. O yüzden biz ne diyoruz? To int or null diyoruz. Tamam mı? Integer'e çevir veya boşsa da içi boş olabilir. Hani boşluğa çevirsin. Tamam. Herhangi bir çökme olmasın programda. Daha sonra bunu direkt Ctrl D ile çoğaltıyorum ve sayı 1'i sayı 2 yapıyorum. Edit text number'ı da edit text number 2 yaptık. Şimdi burada yapmamız gereken şey daha önce null ile işlem yapmayı denemiştik, değil mi? X çarpı 10 demiştik ama x null'dı ve program çöküyordu. Sayı ile null'ı çarpmaya çalıştığımızda hata veriyordu, izin vermiyordu yani bunu. Bunun için bir kontrol sağlıyorduk. Boş mu değil mi diye. Hemen bu kontrolü oluşturalım. Diyelim ki if sayı 1 eşit eşit null, yani sayı 1 girilmediyse, sayı 1 null'a eşitse, boşluğa eşitse text view nokta text eşittir birinci sayı alanı boş desin. Tamam. Birinci sayı girilmedi. Birinci sayı alanı boş desin. Else da else if diyelim şöyle. Tamam. Else if sayı 2 eşit eşit null, yani sayı 2 boşluğa eşitse text view nokta text eşittir ikinci sayı alanı boş desin. En son else diyoruz. Yani ikisi de boş değilse, ikisi de dolu ise burada ne yapması lazım artık? Sonucu yazdırması gerekiyor. Sonuç eşittir sayı 1 artı sayı 2 diyeme. Çok basit. Fakat burada bakın hata alıyoruz. Ne hatası alıyoruz? Öneri olarak şöyle baktığımızda non-null assert, yani ünlem ünlem koyabilirsin diyor. Şöyle bakın ünlem ünlem koyabilirsiniz diyor. Yani şu anda ünlem ünlem koyabiliriz değil mi? Neden? Çünkü biz zaten burada kontrol sağlıyoruz. Buraya hiçbir şekilde boş gelmeyecek. Boş gelirse eğer zaten burada boş olduğunu söyleyecek. Yani buradaki işlem hiç yapılmayacak zaten. O yüzden biz buraya bunların içinde değer var. Bu ikisi de boş değil diyebiliriz. Hiçbir problem yok. Burada herhangi bir çökme olmayacaktır. Daha sonra sonucu yazdıracağız. Text view nokta text eşittir sonuç desin şöyle. Ne yapıyorduk bakın. Dolar işareti koyup sonuç dersek bu şekilde yazdırabiliyorduk değil mi? Sayı 1 ve sayı 2'yi toplayıp text view'e eşitleyecek. Yani buradaki text view'u sonuç neyse onu yazdıracak buraya. Çalıştıralım bakalım oldu mu? Evet bakın programımız açıldı. Birinci sayıyı boş bırakalım. Şöyle bir artı diyelim. Bakın birinci sayı alanı boş diyor. Daha sonra 12 diyelim buraya mesela. Bunların yeri kaydı ama ikinci sayı alanı boş diyor. Burası çok büyük olduğu için buradaki yazı. İkinci sayıyı şöyle birinci sayıyı boş bırakalım. Birinci sayı alanı boş diyor bakın. Buraya 12 yazdığımda artı dediğimde bakın sonuç 25 olarak görünüyor. Şu anda hiçbir problem yok değil mi? Birinci sayı boşsa boş diyor. İkinci sayı boşsa ikincisi boş olarak uyarıyor. Ve ikisinde de sayı varsa toplama işlemini gerçekleştiriyor. Şöyle 20 diyelim, artı diyelim, bakın 20, 13, 33 olarak yazdırıyor. Şurayı biraz şöyle yapalım. Yukarı kaydıralım ve size'ını da biraz küçültelim. 24 yapalım ki o kaymalar olmasın.
Tek. Burada tabi buna bağlı olduğu için butonlar kaymalar oluyor. Önemli değil. Önemli olan şu an mantığı anlamamız. Daha sonra burada ne kaldı geriye yapmamız gereken? Sadece kopyala yapıştır yapacağız değil mi? Sadece içerisindeki işlemleri değiştireceğiz. Sayı 1, sayı 2 aynı şekilde. Boşsa boş diyecek. Buraya gelip çıkarma işlemi için eksi diyeceğiz değil mi? Daha sonra çarpma işlemi için yine aynı. Buraya gelip çarpı diyeceğiz. Ve bölme işlemi için de aynı. Buraya gelip bölü diyeceğiz. Tekrar çalıştıralım. Sayı 1'i girelim 15. Sayı 2 girelim 3. Artı dersek bunu 18 olarak yazdırıyor. Eksi dersek 15'ten 3 çıkarıyor 12. Çarpı dersek 15, 30, 45 3 ile çarptığında 15 bölü 3 dersek de sonuç 5 olarak yazdırıyor. Çok basit bir hesap makinesi yapmış olduk. Bir yandan da buraya kadar öğrendiklerimizi de pekiştirmiş olduk. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.